Vefat etmiştir. Ayrıca çevre illerde vefat etmiş yüz on vatandaşımız da Şanlıurfa'ya nakledilmiştir. Bugün itibariyle Şanlıurfa'mızda üç bin dört yüz yirmi üç vatandaşımız taburcu edilmiştir. otuz dokuz vatandaşımızın acil serviste, yüz on vatandaşımızın ise yoğun bakım ünitesinde tedavisi devam etmektedir. Ayrıca üç yüz yirmi sekiz vatandaşımız da hastane servislerinde tedavi işlemlerine devam etmektedir. Vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralanan vatandaşlarımıza acil şifalar ve milletimize başsağlığı ve sabır diliyorum. Deprem sonrası ilçelerde dahil olmak üzere Şanlıurfa genelinde iki yüz elli üç yapı kullanılamaz hale gelmiş olup bunların on dokuzunda arama kurtarma faaliyetleri yürütülmüştür. Şu an itibariyle ilimizde arama kurtarma faaliyetleri neticelendirilmiştir. Tüm imkanlarımızla artık ilimizde rehabilitasyon ve yaraları sarmaya odaklanmış durumdayız. Şu ana kadar Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı yüz on yedi ekip şehrimizde on iki bin yüz yetmiş iki binamızda hasar tespit çalışmalarını tamamlamıştır. Diğer hasar tespit çalışmaları tüm hızı ile devam etmektedir. Deprem sonrası çadır kentlerimiz ivedi bir şekilde kurularak vatandaşlarımızın istifadesine sunulmuş bulunmaktadır. Öte yandan ilimizde bulunan dört yüz doksan üç toplanma noktasında da vatandaşlarımızın sorunlarına çözüm bulunmaya devam edilmektedir. Deprem sonrası normale dönme sürecini en kısa sürede inşallah tamamlayacağız. Şanlıurfa ilimizde temel ihtiyaç gıda maddeleriyle akaryakıtın erişimi ve tedariğinde herhangi bir problem ya da aksama bulunmamaktadır. İlimizde fırınlarımız, marketlerimiz, restoranlarımız açık olup normalleşme süreci başlamıştır. Öte yandan ilimiz bünyesinde üretilen temel ihtiyaç maddelerinin bir kısmını da depremden zarar gören çevre illerimize ulaştırmaya da başladık. Bununla birlikte psikolojik destek için yirmi iki uzman ekip ve